Komiserler Kurulu koşusu başlamak üzere. Beyaz bayrak kaldırıldı. dokuz Arap atının mücadelesini izleyeceğiz. Koşu başladı değerli izleyenler. Evet, Orçun dışarı doğru saptı çıkıştan sonra ve rakiplerinin bir hayli gerisinde başladı koşuya. dört numaralı Hızlıtay liderliği aldı. Tümözbey hemen peşine takıldı Hızlıtay'ın. Şimşeğinoğlu bariyer dibinde Gelibolu üçüncü ve dördüncülükteler. Daha sonra Berkcan'ı izliyorum. Bu arada Orçun biraz daha dışarı saptı ve neredeyse yarışı bıraktı. Dış bariyerlere de çarptı bu safkan. Bu arada Hızlıtay liderliğini koruyor. Farkı da Tümözbey'in önünde dört boya kadar çıkardı Hızlıtay. Üçüncülüğe Şimşeğinoğlu girdi. Bariyer dibinde Gelibolu var. Daha sonra Sonalp, dışında Sonalp'in Berkcan, iki boy gerilerinde Balbey, daha sonra son sırada Hayatım, Orçunsa yarışı bıraktı. Hızlıtay liderliğini koruyor. bin beş yüz metre start yeri geçildiğinde Tümözbey farkı iki buçuk boya kadar düşürdü. Tümözbey'in iki boy gerisinde Şimşeğinoğlu bariyer dibindeki yerini koruyor Gelibolu. Beşincilikte iki numaralı Berkcan'ı görüyorum. Altıncılıkta Sonalp, daha sonra Balbey, iki boy geride Hayatım son sırada bekliyor. Evet, bu şekilde safkanlar bin iki yüz metre start yerine yaklaştılar. Hızlıtay liderliğini koruyor. Farkın en yakın rakibi Tümözbey ile iki boy. Tümözbey yine sağrısında Şimşeğinoğlu, bariyer dibinde Balbey. Hemen dışında Balbey'in Gelibolu, daha sonra Berkcan mücadeleye katılmaya çalışıyor. Tempoyu ayak uydurmaya çalışan bir diğer isim Sonalp. Bariyer dibinde de Hayatım var. bin metre start yeri geçildi. Yine dört numaralı Hızlıtay liderliğini koruyor. Fark yine en yakın takipçisi sekiz numaralı Tümözbey ile iki boy kadar. Tümözbey'in iki boy gerisinde bariyer dibinde bir numaralı Balbey. Onun dışında üç numaralı Gelibolu. Gelibolu'nun dışında yedi numaralı Şimşeğinoğlu var. Arka gruptan önlere Sonalp gelmeye çalışıyor. Bariyer dibini tercihledi Hayatım. Berkcan son sırada kaldı. Hızlıtay liderliğini koruyor. Son altı yüze doğru gelinirken fark yine iki boy, takipçisi yine Tümözbey. Daha geride Şimşeğinoğlu toparlanmaya çalışıyor. Gelibolu orta kulvarda Balbey ve daha geriden Sonalp'le birlikte Hayatım da geliyor ancak öndeki ikili rakiplerinden bu metreler için kurtuldu ve düzlüğe birincilik mücadelesiyle çıkıyorlar. Hızlıtay önde, Tümözbey takipte. Bariyer dibinde Balbey arkalarında, daha sonra Hayatımın çabalarını izliyorum. Dışta Sonalp. Hızlıtay liderliğini koruyor. dört numaralı Hızlıtay, sekiz numaralı Tümözbey'in dört boy kadar önünde. Son iki yüze doğru gelirken liderliğini koruyor Hızlıtay. Tümözbey geliyor, Hayatım geliyor, dıştan Sonalp geliyor. Liderliğini koruyor Hızlıtay. Tümözbey'in beş boy kadar önünde. Son yüze doğru gelirken uzak ara farklı önde dört numaralı Hızlıtay. Tümözbey ikincilikte, Hayatım ve Sonalp'te geliyorlar ancak Hızlıtay liderliğini son elliye taşıdı uzak farkla ve koşuyu dört numaralı Hızlıtay Nurettin Şen'le kazandı. altı numaralı Sonalp ikinci, dokuz numaralı Hayatım üçüncü, sekiz numaralı Tümözbey de dördüncü oldular. Yüksek Komiserler Kurulu koşusunu Sayın Mehmet Karakoç'un sahibi olduğu Hızlıtay kazandı Jokey Nurettin Şen'le.